Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul'a baktığımızda değerli arkadaşlar yüzde sıfır virgül doksan ikilik yatayda satış vardı. Bu şekilde diyebiliriz. Şöyle baktığımızda on bin yedi yüz yirmi yediye kadar dip yaptık. on bin dokuz yüz altmış bir ile zirveye geldik. on bin yedi yüz yirmi dokuz böyle on bin yedi yüzlerinde çok fazla altına inmeyen de bir Borsa İstanbul var. Hacime baktığımızda yüz elli dört milyar üç yüz on sekiz milyon dokuz yüz on beş bin sekiz yüz kırk altı T L'likte bir işlem hacmi vardı. Hafta sonunu bu şekilde kapattık. İşin açıkçası şöyle Borsa İstanbul'a baktığımızda volatil bir iki tane bar var. Büyük bar. Aslında birinci ikinci saat, ikinci iki saat, üçüncü iki saatten sonra dördüncü ikinci saatte sanırım büyük bir yeşil bar yakıyoruz. Amerika'dan gelen düşük tarım, zayıf tarım dışı istihdam verisiyle bunu konuşacağız. Tarım dışı istihdam verisi. Fakat ondan sonraki ikinci saatleri tekrar yeniden sert bir kırmızı mum yaptık. Aşağı geldik. O büyük yeşil mumda yukarıya doğru iğne atarak sanırım teknik analizde de o iğne ile beraber al sinyali yandı. Ancak teknik analizde o iğneleri, mumların üzerindeki iğneleri kaldırın dediğimizde sanırım büyük bir ihtimalle hala Borsa İstanbul'da trend sat. Halbuki o iğneleri aldığımızda trend ala dönüyor. Peki buradan ne anlarız? Biz, biz buradan borsanın şunu anlarız. Borsa aslında bir tür kararsız. Kararsız kalıyor. Ya aslında diyor ki ne bileyim emtia uçtu gitti, altın uçtu gitti. Ama diyor ben diyor borsa çok ucuz kaldım ya diyor, ucuz, ucuz olmak istemiyorum diyor. Ama bir yandan da bakıyoruz C D S'leriniz yüksek, risk primleriniz yüksek, siyasi çalkantı var. Eylül ayında ne olacağı belli değil. Belki ana, ana muhalefet partisine kayyum atanacak. Endişelerinden dolayı diyor, yok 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 diyor. Ben tekrar satayım diyor. Satarken de bu sefer diyor ya yok diyor bu kadar da ucuz mal olmaz diyor, tekrar yukarıya alıyor. Bana bir kararsızlık bir var gibi geliyor. Zaten bundan önceki videomda sizlere Eylül ayında volatil bir ay olacağını, yukarı yönlü sert hareketler olacağını size söylemiştim. Tabii bazı arkadaşlar da hemen eleştiri de yazıyor. Ya yukarı gidecek ya aşağı gidecek diye. Arkadaşlar biz tabii ki borsa ya yukarı gidecek ya aşağı gidecek de o barların boylarından bahsediyoruz. Yoksa şöyle küçük küçük bar yukarı gider, küçük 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 bar aşağı gider, küçük küçük yukarı gider. Şimdi hop böyle bir bar yukarı, hop böyle bir bar aşağı, hop böyle bir bar yukarı, hop böyle bir bar aşağı. Bu sert hareketlerden bahsediyoruz. E tabi bu da nedir? İşte, işte en büyük veri bugün Amerika'dan tarım dışı istihdam verisi geldi. E, bunu konuşalım. E, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden e, Ağustos ayında çok ciddi anlamda beklenti altı bir tarım dışı istihdam verisi geldi. Bu şunu söylüyor. Amerika'dan da karışık sinyaller geliyor arkadaşlar. Bu şunu diyor işte bu yeşil mumu yakmamızın sebebi, yeşil mum yukarı doğru gitti ya e, saat üç buçuk dört gibi işte.
yetmiş beş bin bekleniyor. İşin açıkçası tarım dışında çalışacak beyaz ve mavi yakalıların, sabit ücretli insanların yetmiş beş bin kişi olması beklenirken yirmi beş bin geldi. Beklentinin üç kat altında. Bu şunu söylüyor bu tarım dışı istihdam verisi. Arkadaş çok acil faizi indirin. İnanılmaz derecede düşük bir iş gücü piyasası var. Çok zayıf bir iş gücü piyasası var. Ve bu zayıf iş gücü piyasası Amerika'yı resesyona sokabilir. Faizler çok yüksek. Bunu küt küt, hatta yirmi beş baz puan değil, hemen elli baz puan, elli baz puan, elli baz puan indirin verisi. İşte bu veri güzel gelince biz orada büyük bir yeşil mum yaktık. Ondan sonra tabii kırmızı mumu neden o kadar sert yaktık? Onun bir çok mantıklı bir açıklamam yok arkadaşlar. İşin açıkçası Amerika Birleşik Devletleri'nin gelen tarım dışı istihdam verisi yatırımcı, küçük yatırımcı dostu bir veriydi. Trump her, Powell herhalde bundan sonra bizim yirmi beş baz puan Eylül ayında artık kesin cebimizde diye düşünüyorum. Ve altın ne oldu arkadaşlar? Bu zayıf tarım dışı istihdam verisi sonrası rekor geldi altında. Şimdi diyeceksiniz Selçuk Bey, Amerika'daki tarım dışı istihdam verisi nedir? Amerika'daki tarım dışı istihdam verisiyle Türkiye'deki altın fiyatlarının yükselmesi nedir? Türkiye'deki altın fiyatları bir ons bazlı bakacağız, bir de gram T L olarak bakacağız. Şimdi şöyledir arkadaşlar. Şimdi bakın bunu anlatacağım, bunu anlayın. Çok basit bir şey. Bunu anladığınız zaman kafanızda ampuller <laughs> yanar yani ampul deyince bazıları kızabilir. Şimdi tarım dışı istihdam verisi düşük geliyor. yetmiş beş bin bekleniyor, yirmi beş bin geliyor. Burada düşünce ne oluyor finansta? Ya arkadaş, iş gücü piyasası Amerika'da çok ciddi zayıflıyor. Peki iş gücü piyasası niye zayıflar? Değil mi? Onu düşüneceğiz. Faizler çok yüksek. Faizler, yani ekonomi durgun. Yani ekonomi durgun ki adam işe adam almıyor. Tarım dışında işte adama. Tamam. Şimdi burada demek ki adam işe almıyorsa o zaman ekonomiyi hızlandırması lazım. Kimin? Powell. Peki ekonomi nasıl hızlanır Amerika'da? Faizi indirerek hızlanır. Ha, şimdi burada. Şimdi siz burada faizi indirecek beklentisine girdiğiniz anda faiz indirecek beklentisine yani dünyaya dolar salınacak demektir. Mesela ne diyorduk? Biz yirmi beş bips en az dört yüz elli beş yüz milyar dolar. dört yüz elli beş yüz milyar dolar dünyaya dağıldığında ufak çaplı da olsa Amerikan dolarında hafifçecik bir değersizleşme olur. E bu değersizleşme emtianın dolar bazlı fiyatını arttırır.
Kahvenin, leblebinin, çekirdeğin, bakırın, kalayın, alüminyumun, petrolün, gümüşün, altının. Yani ons bazlı değerini hafif arttıracağını düşünürsünüz. Bugün ons kaça kadar geldi arkadaşlar? Altın onsu üç bin beş yüz seksen altı doları test etti. üç bin beş yüz seksen altı dolar. Ben hatta altın dört bin dolar olur mu diye bundan iki yıl önce falan bir video çekmiştim. Olabilir. F E D faiz indirmeye devam ettikçe altının önü açık. Faiz indirmeye devam ettiği sürece. Çünkü altın bir tür emtia. Emtianın bazı da faiz indirdikçe dolar bazlı yükselir. Ancak gram T L'ye baktığımızda siz ons bazlı altının dolar fiyatı yükseliyor. üç bin beş yüz seksen altıdan üç bin beş yüz seksen yedi oluyor. üç bin beş yüz seksen sekize gidiyor ama eğer dünyada dolar da çoğalacaksa, dolar da artacaksa acaba dolar kırk bir liradan kırk lira, kırk liradan otuz dokuz lira iner mi olduğu anda işte burada Türkiye'de dolar T L'nin ucuz kalması veya ucuzlaması, ons bazlı yükselmesi burada gram T L'yi düşürürken aslında gram T L'nin fiyatını düşürürken ons bazlı yani dolar bazlı kazanç yukarıya doğru altında gider. Umarım kafa fazla karışık olmadan anlatmışımdır arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda arkadaşlar bizim Merkez Bankası'ndan ne bekleniyor arkadaşlar? Bizim Merkez Bankası'ndan piyasa yapıcılar ve katılımcılar aslında üç yüz elli baz puanda arkadaşlar. Ben okudum ve şu an Türkiye'deki yerli yatırımcılar ve yerli ekonomistler, özellikle sanırım C N B C'nin ekonomistleri yaklaşık bir yirmi iki kişilik bir grup ortalama medyan faiz indirme miktarı iki yüz baz puan bekleniyor. Ben aslında bu Ağustos ayı enflasyon verisi gelmeseydi iki nokta sıfır dört ben beş yüz baz puan faiz indirmesi gerekiyor diyordum ama bence burada minimum yine Merkez Bankası'nın bir iki yüz elli baz puan faiz indirmesi gerekiyor. iki yüzde evet sürpriz olur mu? Olmaz. iki yüzde indirebilir. Çünkü Ağustos ayı enflasyon verisi birazcık yüksek geldi. Temmuz'da ne yapmıştı? Temmuz'da arkadaşlar faizleri üç yüz baz puan indirerek arkadaşlar kırk altıdan kırk üçe getirmişlerdi. Şimdi bu toplantıda da kırk üçten kırk bire getirilmesi bekleniyor. Merkez Bankası'nda iki toplantımız var. on bir Eylül yani önümüzdeki gün, önümüzdeki hafta ve yirmi üç Ekim'de olacak arkadaşlar. Şimdi bir bakalım teknik analize, ondan sonra videomuzu. Şimdi bakın burada şöyle açıyoruz beş Eylül kırmızı, sonra bir toparlıyor gibi yeşil ama tekrar kırmızı. Ondan sonra tekrar yukarıya atıyoruz. Bakın şu iğne var ya değerli arkadaşlar, zaten şey de geldi.
Şu iğneyi yukarı atınca burada bir buy al sinyali yaktı ama uzun bir yeşil mum yandı Amerikan istihdam verisiyle beraber. Fakat ondan sonra tekrar uzun bir desteğe doğru, nereye? on bin yedi yüz yirmi dörde doğru bir desteğe doğru on bin yedi yüz yirmi dokuzla kapanan büyük iki tane mum görüyoruz. Bu buy sinyali şimdi şurada var ya arkadaşlar, şu trend var ya, ayarlara geliyoruz. Trendten şuradan girdilerden Take V I X account dediğimizde şu buy sinyali gidecektir. Bakın buy sinyali gitti. Aslında bu daha sağlıklı bir şey. Yani aslında şu an şöyle baktığımızda hala bir al sinyali görmüyoruz. Ama şu iğneleri alırsak bakın şu iğne şurayı kırdığı için, bakın şurayı yukarıya doğru çık taştığı için aşağıda bir al sinyali yakıyor. İşin açıkçası borsanın da teknik analizinde kafası karışık bir durumda. Dediğim gibi sert volatil hareketlere gebeyiz. İyi akşamlar.